Bir Resim Bir Hikaye programından tekrardan merhaba sevgili seyirciler. Bugünkü ressamımız Zonaro. Zonaro'nun Göksu Sefası resmini ressam Kadir Ablak'la konuşacağız. Sevgili Kadir Ablak, Bir Resim Bir Hikaye programına hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Mutluyum burada olduğuma.
Ben de çok mutluyum.
Yani yıllarca birçok projede ve aynı galeride ve şu an programda birlikteyiz. Ne büyük mutluluk benim için.
Ne güzel. Ben de bu Fausto Zonaro'nun bu resmini mutlaka seninle konuşmak istedim. O da bir İstanbul aşığı.
Evet.
Sen de sürekli İstanbul resimleri yapıyorsun.
Ve aşığıyım.
Bir ara St. Petersburg falan da vardı. Beraber katıldık. Güzel bir sergiydi.
Evet, beraber bir projemiz de oldu.
Fausto Zonaro'yu konuşacağız. Bu resmin adı, evet, çok önemli bir resim.
Göksu Sefası. Evet.
Hem Zonaro'yu, evet,
Sanat tarihi açısından hem Zonaro açısından çok önemli bir resim.
yani bizim sanatımızın tarihi açısından da önemli. Göksu'yu anlatıyor.
Bence öyle. Bir de birazdan konuşacaklarımızın özeti bir resim.
Evet.
Sohbet içerisinde aslında biz bütün bir program boyunca Göksu Sefası'nı konuşacağız. Çünkü Göksu Sefası resmi bugünün özeti diyebilirim.
Evet.
Ya, o kadar önemli bence.
Evet. Tabii bu konuşmaya başlamadan önce bilirsin benim bir isteğim olur gelen konuklardan. Sanatı nasıl tanımlarsın derim. Şimdi merakla bekliyorum bu cevabını.
<laughs> Zor bir soru. <laughs> Yani akademiler çözemedi biliyorsunuz. Akademisyenler belki 100 yıl, 300 yıldır, 500 yıldır bu sorunu doğru dürüst yani topyekün bir paragraf ya da bir cümle içerisinde cevaplandıramadı. Çok da haklılar. Sanat zaten bir havza, geniş bir derya. Herkes kendi bulunduğu cenahta ve kendi damlası içerisinden bu soruya cevap veriyor. Ben de o damlayla, o bir zerre, bir damlayla kendi cevabımı vereyim.
Ne güzel.
Sanat Bireyin kendini tanıma, tanımlama ve tanıtma eylemi bence.
Sanatçının.
Sanatçının, evet. Yani şöyle, insan da aslında öyledir. İnsan da üç katmandır. İnsan önce bireydir, sonra toplumun parçasıdır ve sonra insan evrensel anlamda insandır. Yani tür olarak insandır. İnsan da katmanlıdır ve sanat da, estetik de bence katmanlı. Yani bu sorunun cevabı da katmanlı verilmeli bence.
O yüzden bir türlü cevap veremiyoruz diyorsunuz. Hangisini söylesek?
Evet, o cevapsızlığın nedeni aslında öyle.
Evet.
Çünkü şöyle, genelde biz sanat icracıları şunu yapıyoruz. Yaptığımız şey şu. Sanatın kuram ve kurallarını baz alarak kendi bireysel söylemlerimizi geliştiriyoruz. Onun üzerine ilave ederek yürüyoruz. Ve sanat tarihi de böyle gelişiyor.
Evet.
Bu süreç böyle ilerliyor diyebilirim.
Evet, doğru söylüyorsun.
Hı hı.
Ben senin bir de felsefeye olan ilgini bilirim. Öyle değil mi?
Evet hocam.
Resimlerini yaparken bu felsefik düşüncelerden yararlanıyor musun?
Öyle, ben kendimi sosyal gerçekçi olarak adlandırıyorum. Yani bunu her ne kadar itirazlar alsam da sosyal gerçekçi resimler figür üzerinden olur falan diye şeyler var.
Evet, sen peyzaj yaparsın genellikle.
Ama ben şimdi yaşam alanları da insanın bir parçası değil mi?
Şimdi bir dakika, senin resimlerini bir sonra konuşacağız. Şimdi önce Fausto Zonaro'yu konuşmamız lazım.
Tamam hocam.
Ne diyorsun şimdi, bu resmin boyutlarından başlayalım yoksa Zonaro'nun hayatından başlayalım, ne dersin? Bir kendisini tanıtalım önce.
Şöyle yapalım. Oryantalizmle birlikte Fausto Zonaro'yu konuşalım.
Evet.
Zaten Göksu Sefası kendiliğinden konumlanacak bir yere sohbetin içinde diye düşünüyorum ben.
Pekala, tamam.
Oriens, yani Latince, Doğu, Şark, bizim şark olarak kullandığımız, Doğu olarak kullandığımız ya da Fransızların Orient dediği ya da işte İbranilerin Kadam dediği, yani kadim diye kullandığımız insanlığın ilk medeniyetinin, ilk insanlığın olduğu coğrafya, Doğu gibi. İşte Anatolia, Grekçe'de. Anatolia, yani Doğu'dan kasıt Anatolia aslında bu coğrafya. Daha sonra bunun sınırları genişliyor. Asya'yı ve Afrika'yı da kapsayan bir Orient dediğimiz Doğu, Şark, Şarkiyetçilik diye bir serüven başlıyor. Buna Oryantalizm diyorlar. Oryantalizm kendisi zaten içeriği itibariyle Batı'nın Doğu'nun dil, tarih, antropoloji, yani insan bilimi, mistizmi, lirizmi gibi araştırmaları yapan, bunlarla ilgili resimler, dokümanlar toplamak için bu coğrafyaya gelip burada araştırıp kendi ülkelerinde bunlar üzerinden Doğu ile ilgili argümanlar yaratmaya çalışılmış bir harekettir aslında. Öncelikle bu bir küçümseme hareketidir.
Yani oryantalizm Batılıların Doğu'yu,
Oryantalizm, Batılıların Doğu'yu küçümseme, aşağılama, kültürlerini yerme ya da buradaki mevcut birikimleri alıp onu harmanlayıp yarın öbür gün bir emperyal bir düşünceyle burayı nasıl istila ederizin sorularının cevabını aramak için yapılan bir hareket. Ama şöyle, 19. yüzyılın başlarındaki düşünce bu. Sonra sağ olsun öncelikli olarak en başta Giraud, meşhur bizim Osman Hamdi Bey'in de hocası olan Giraud, Fransız Oryantalistler Derneği'ni kurar. Çünkü artık oryantalizm Batı'yı da kontrolü etkisi altına almıştır. Batılı sanatçıları çok son derece etkilemiştir. Hocam şöyle söyleyeyim, neden etkilendiklerini söyleyeyim. Batı bir ülkeydi yani az önce söyledim. Doğu da ayrı bir ülke.
evet, evet.
Şimdi ortada karşımızda ikimiz, birimiz batılı, birimiz doğulu olalım. Tamam mı? Şimdi ben çok böyle kitabın ortasından teorik, akademik şeylerle hani bu 10 yaşında çocuk bizi izliyorsa o anlayabilsin diye böyle örnekler vererek söylüyorum.
Çok güzel yapıyorsun.
Tamam mı hocam?
Bence de iyi yaparsın.
Şimdi karşımızda bir tane at olsun. Batılı siz olun, doğulu ben olayım. Tamam mı? İkimiz o atı izliyoruz. Şöyle oluyor. Batılı onu gözlemliyor. Doğulu onu içselleştiriyor. Aradaki fark bu. Yani nesneye, objeye, doğaya bakış açımızdaki fark bu. Birimiz daha lirik, daha mistik bir bakış açısına sahibiz. Birimiz daha materyalist bir bakış açısına sahibiz. Batılı bir insan ona baktığında atın anatomisinden, onun çıkardığı sesten, tüylerindeki renkten ve formdan, biçimden yola çıkarak onu araştırır, onu inceler, öyle gözlemler. Ama doğulu o atın hissiyatı var mı? Acaba onlar da aşık oluyor mu? Acaba o da <laughs> uyuyor mu? Falan gibi bir takım duygularla ona yaklaşır. İşte tam da bu fark aslında oryantalizmin ilk yapmak istediğinin tam tersine Batı'da yeni hareketlerin ve bugünkü modern sanatın doğuşuna sebep olmuştur. Ve burayı kesmek istiyorum. Bu çok geniş bir konu ama iddialı.
Tabii.
Bununla ilgili belki zamanım olursa makale de yazmak istiyorum hocam ben.
Tabii ki çok iyi olur.
Belki onunla o makaleyle birlikte ben şey yaparım.
Evet.
Bu fikrimi de sanatseverlerle paylaşırım, öyle söyleyeyim.
Tabii ki.
Edmondo de Amicis tarafından yazılan İstanbul adlı kitabın etkisiyle gizemli bulduğu bu şehri keşfetmek üzere Osmanlı topraklarına gelen İtalyan ressam Fausto Zonaro, Padişah II. Abdülhamit döneminde saray ressamı oldu.
Özellikle 18. yüzyıl sonlarından itibaren birçok yabancı ressamın ve gezginin uğrak yeri olan İstanbul, Zonaro için gelişinden itibaren tarihi zenginliği, doğası ve insanıyla adeta içine çekildiği büyülü bir dünya haline aldı. Bu heyecanla yaptığı tablolardaki manzaralar, portreler, tarihi kompozisyonlar, günlük yaşam kesitleri, dünde ve yarında İstanbul'u anlatan bir belgesel niteliğine büründü. İstanbul'a gelişinden 5 sene sonra 1896'da Ressam-ı Hazreti Şehriyari unvanını alarak o tarihten itibaren her yıl Sultan II. Abdülhamid'e bir tablo sunan Zonaro, Padişah Fatih Sultan Mehmet ve İstanbul'un fethiyle ilgili çok önemli eserler yaptı.
Peki sevgili Kadir, Zonaro bunun neresinde şimdi? Bu resme dönelim. Resmin boyutlarından, yapılış tekniğinden, bu kişiden bahsedelim. Zonaro'nun hayatı da lazım bize bir yandan. Çünkü biliyorum ki 1910'da dönüyor ama eşiyle beraber geliyor.
Evet, hayatı dönüyor.
O İstanbul'a girişi, İstanbul'a olan hayranlığını biliriz. Burada kalıyor, hatta biliyorsun ders veriyor, kurslar açılıyor falan.
Evet hocam. Şimdi Zonaro çok böyle kısaca, evet, yani bir kitap bilgisi olarak 1896 yılında İstanbul'a geliyor.
Bir genel olarak anlatalım mı? Evet.
Öncesinde Fransa'da, pardon, yani bir 9 yıl Fransa şeyi var, Zonaro'nun geçmişi var. Fransa'da da tutunamayınca İtalya'ya tekrar geri dönüyor. Bir hayal kırıklığı, ama orada empresyonizmden son derece etkileniyor. Aslında normalde İtalya'da ilk aldığı eğitimler ve Zonaro'nun yaklaşımı naturalist, daha klasik tarzda resimler öğreten bir sanatçı. Fransa'nın empresyonist akımından son derece etkileniyor. Empresyonist ışıktan etkileniyor. İtalya'ya döndüğünde Lisa aslında, Elisa İstanbul hayranı.
Evet.
Ve şeyde İstanbul'da tutunabileceğine ilişkin ikna ediyor. Zonaro'yu bu ikna ile birlikte 1896'da İstanbul'a birlikte geliyorlar. Gelirken de birkaç tablosu, küçük eşyası falan. Hatta bir mektup var da bu zaman sorunundan dolayı onu okumak isterim. Çok etkilendim ben, çok duygulandım.
Oradan biraz özet geçebilirsin.
Orada işte eşine yazdığı mektupta Zeliç zannedersem beni bağışlasın kırtasiyenin sahibi. Eğer hala hayatta ve devam ediyorlarsa çalışmaya, onu ondan şey yaparak, ona gönderme yaparak sonsuz teşekkür ediyorum diyor Elisa. O diyor İstanbul'a ilk geldiğimiz zamanlarda diyor benim yaptığım küçük kağıtlar üzerine sulu boyalarımı vitrininin en güzel köşesine asardı. Ve orada benim birkaç eserim satıldıktan sonra bana siparişler vermeye başladı. İşte diyor resimden kazandığım ilk para bu. O yüzden bu benim için çok kıymetli. O ressamların Bu ilk para kazanma eğiliminin ne kadar heyecanlı, ne kadar duygulu. Yani birinin bir sanatçının eserini alıp ona para ödeyip alıp götürüp evine asma eylemi son derece etkili. Bu beni de çok etkilemişti.
Tabii motive eder en azından.
Motivasyondu.
Peki Kadir, yani padişah çağırmıyor mu Zonaro'yu?
Hocam şöyle, İtalyan Büyükelçiliği Zonaro'yu şey yapıyor, destekliyor. Yani öyle Zonaro çok da sahipsiz biri değil. O büyükelçi sayesinde diğer büyükelçiler dışişlerinden bir takım arkadaşları, eşi dostu sayesinde bir okul açıyor buraya.
Evet.
Kurs. O kursta da hatta şöyle bizim ilk kadın ressamlarımızdan Mihri Müşfik ve Celile Hikmet de onun öğrencisi.
Ya, evet. Nazım Hikmet'in annesi.
Evet, annesi Nazım Hikmet'in de annesi olan Celile Hikmet ilk öğrencileridir Zonaro'nun.
Evet. Evet.
Bu da bence kıymetli, çok güzel. Osman Hamdi önemli arkadaşlarından. Hoca Ali Rıza yine öyle hakeza. Ve Münir Paşa var bir de saraydan.
Evet.
Münir Paşa'nın eşi de bunun öğrencisi.
Öyle mi?
Bu vesileyle onların bir şeyi var. Böyle bir diyalogları var. Yani oturup atölyesine ziyarete gelirlermiş. Hatta Churchill dahil. Zonaro'yu ziyarete gelirlermiş. Zonaro çok sahipsiz değil. Yani Fransa'da hayal kırıklığı falan anlatıyorum ama Zonaro bilinen, kendi içinde hatta İtalya'da da şövalyelik unvanı almış bir sanatçıdan bahsediyoruz.
Evet. Harika. Peki o zaman şu resme girelim hadi.
Evet.
Şimdi Zonaro için büyük boyutlu bir eser diyebiliriz.
Evet, Zonaro'nun büyük eserlerinden 101'e 131, yani yanlış bilmiyorsam net ölçüleri bunlar.
Boyutları ne kadardı? Doğrudur.
Pera Müzesi'nde. Suna ve İnan Kıraç koleksiyonuna ait bir eser.
Koleksiyon, evet.
Tebrik ediyoruz bu anlamda.
Evet.
İyi bir.
Resim bir de çok taze. Mesela çatlamalar yok. Bunu neye bağlarsın?
Hocam ben onu şeye bağlıyorum. İnce boyandığına bağlıyorum. Çok kalın pentürü olmadığı için tamam mı? Çatlama olasılığı da düşük resmin haliyle.
Ama ışıklı yerlerde de kalın boya görebiliyoruz aslında.
Hocam şöyle bu resimler genelde şöyle bir tahmin yürütüyorum. Bu bir bilgiye dayalı değil. Zaten saray ressamı bir sanatçı düşünün. Yaptığı her eser mutlaka bir köşkte, bir sarayda, bir yerde muhafaza ediliyor.
Evet.
Ve bu işi, sanatı iyi bilen, yani bunun entelektüel şeyini de bilgisine de hakim olan aileler düşünün, bunlara sahip çıkıyor. İyi bakılmış bir eser olduğunu düşünüyorum ben haliyle. Ya bugün günümüzde de iyi bakılıyor. Yani mesela gün ışığına maruz kalmamış. Diyelim ki flaşa maruz kalmamış.
Evet.
İşte ne bileyim onun nemi oranı ve müzeciler çok iyi bilir. Bütün bu şeyleri düşünürler sanat eserlerini koydukları yere.
Evet.
Belki bunlarla ilintili diye düşünüyorum ben çatlamama olasılığını. Ha, iyi boyalar da kullandığını biliyoruz tabii.
Tabii, tabii. Peki resmi üçe bölüyoruz galiba, öyle değil mi?
Yani malzeme kalitesi de önemli. Evet, yani bir Rönesans şeyi var, kompozisyon algısı var bence resimde.
Altın hesaplar var, kesinlikle gözüküyor.
Evet, yani kendi zaten İtalyan bir sanatçıdan bahsediyoruz, Zonaro. İtalyan orada Padova'da doğmuş, işte orada akademik eğitimini almış bir insan.
Evet.
Haliyle İtalyan ekolü hala empresyonist renk anlayışı ve boya sürüş biçimi olsa dahi kompozisyon ele alış biçimiyle oraya öykünerek yapmış diye ben düşünüyorum. Hatta bu resimle ilgili kendi öngörüm de şu. Bence Mona Lisa'dan oldukça etkilenmiş bir resim olabilir. Çünkü bana kalırsa buradaki figür peyzajdan bağımsız bir algısı var. Yani kadının bakışları ve kadının resimdeki o merkeziyetçi hakimiyeti arkadaki peyzajla olan ilişkimizi kesiyor bizim. Çok ilginç. Yani bakarken böyle bir durum, bir şey yansıtıyor bize.
Yukarıdan da kesmiş zaten kadrajı.
Evet, kesmiş, orayı da kesmiş çünkü özellikle eğer şöyle, ben şöyle düşünüyorum. Bu resim biraz daha 10 santim daha yüksek olsaydı ve bizim o klasik hani portre yaparken kendi klasik bakış açımız var. Yani burada bu kadar boşluk, şurada falan yapsaydı belki de bu algıyı bizde yaratmazdı.
Evet.
Evet. O zaman biz peyzajla portreyi şey yapardık, birlikte izleme şansı yakalardık ama belli ki sanatçı bilerek yapmış bunu çünkü yani bence bu kadınla ilgili bir şeyi var Zonaro'nun.
Evet, öyle söylerler. Bir yakınlığı oldu söyler.
Kadına özel, evet, o kadına özel bir durum söz konusu diye ben düşünüyorum.
Evet.
Kadının, yani bu bir magazin haber. Doğruluk yanlışlığını ne ben düşünmek istiyorum ne de çok da önemli değil.
Evet. Çok da önemli değil tabii ama.
Magazin haber.
Evet.
Saraydan bir, yani saraylı bir asil bir kadının olduğu ve Zonaro'nun buna içten içe bir takım duygular beslediği, içindeki o hissi bence bu resimde tamamladı diye düşünüyorum ben.
Evet.
Çünkü kadın direkt izleyiciyle muhatap. Farkında mısınız? Nereye giderseniz gidin size bakıyor. Sağa da gitseniz, sola da gitseniz.
Evet.
Kadın her yerde sizi izliyor. Resimdeki kadın. Evet, öyle bir şey var.
Böyle bir başarısı var.
Var.
Peki mavi turkuaz bir rengin yoğun olduğunu görüyorum. Ne dersin onun için?
Turkuaz'ı bence bilinçli kullandı. Naçizane ben de öyle yapıyorum. Turkuaz rengiyle yaklaşım biçimim benim de aynı.
Evet, biliyorum.
Vallahi burası bir Türk coğrafyası. Ve turkuaz Türk rengi. Bence bilinçli olarak burada turkuazı kullandı hoca. Ama bunu da yaparken turkuazın en açık tonu. Yani böyle halk dilinde hani su yeşili dediğimiz
Evet. Evet.
şeye forma indirdi. Niye? Onu da hissedebiliyorum ben hocada. Üzerindeki kadının takıları son derece varlıklı bir kadın ve soylu bir kadın olduğunun ifadesi olarak bence orada var. Bir ikincisi, üzerindeki elbise çok büyük ihtimalle ipek bir elbise. İpeğin parlaklığını hissediyoruz. Nasıl bir ustalıktır ki denizi de ipeksi bir şeyle boyadı hoca. Yani aynı ikisini işte o denizi de bir ipek gibi böyle yumuşacık ve parlak bir şeye dönüştürdü.
Evet.
Bu resimde bütünlüğü sağlamış oldu bununla birlikte. Bence Kadına ben oradan şunu düşünüyorum. Şöyle bir kendi öz fikrim. Kadına içten içe bir ilgisi var ya, İstanbul'a da olan hayranlığının göstergesi olarak denizi bu şekilde boyadığını düşünüyorum.
Evet. Galiba bence düğüm noktası orası.
Evet, aynen bence de öyle.
Kadir'cim şimdi bu figürün arkasında bir peyzaj var ve bunu biraz konuşalım isterim.
Hı hı. Hocam peyzajı dikkat ederseniz dikey figürün tam aksine yatay bir arka plana bir şehir, bir kara parçası yerleştiriyor. Onu da altın oran dediğimiz kurala göre üstten üçte bir oranda bir yere taşıyor. Onun önünde yine onu diagonal kesen ve figür şeyi çok iyi, denge çok iyi resimde. Oradaki figürün solunda kalan, resme göre solunda kalan büyük parçayla sağdaki küçük parça arasındaki oran orantı dengesi de çok güçlü.
Evet.
Değil mi hocam? Ondan sonra bu şeyden kayıkların pozisyonunu çok sevdim ben. O diagonal geçiş de yine sanki buradaki küçük parçalanmalara kontrast olarak oraya değerlendirmiş ve koymuş.
Bir de derinlik veriyor.
Evet, o derinliği de o veriyor.
Müthiş bir derinlik veriyor.
O perspektifi o veriyor zaten, bize kazandırıyor.
Rengi çok iyi taşımış olarak görüyoruz.
Renk olarak da hocam zaten bu kontrastlık ve bir de ayrıca az önce bahsettik ki ipeksi ve parlak görüntü. Ya bu kadar kroması düşük, bu kadar pastel tonlarla bu görüntüyü elde etmiş olması ayrı bir meziyet, ayrı bir ustalık.
Evet. Orada ayrıca mesela kırmızı da var ama
Son derece iyi. Ama kırmızı şimdi figürün üzerinde hocam şeyde dudağında falan değerlendirmiş. İşte ön taraftaki o sıcak sarı ve açık yeşil tonları arka tarafta binanın içerisinde küçücük bir ışığa koyarak oradaki o sıcak tonu arkaya taşıyıp, evet tam şu sağ üst köşedeki evet o sıcak ton oradaki o soğuk renklerin içerisinde bir anda o kontrastla birlikte orayı patlatıyor.
devam ediyor. O penceredeki ışıktan bahsediyorsun değil mi? O çok etkileyici. Evet.
Oradaki evet.
Gerçekten renk açısından da çok değerli.
Bir de şu burada bence söylemeye değer bir şey daha var. Az önce ilk başladığımızda söylediğimiz gibi resim muhtemelen yerinde yapıldı ve çok hızlı. Peyzaj özellikle çok hızlı yapıldı. Ve şöyle söylenebilir. Aslında peyzajın tuvalle birlikte bir ön çalışması bence orada yapıldı. Figürsüz. Atölyeye geldikten sonra peyzajla birlikte figürü de koyduktan sonra arka peyzaja da dokunması icap etti. Çünkü dikkat ederseniz hocam gerek kayıkların üzerinde gerek arkadaki binaların üzerinde daha kalın, pentürel anlamda daha yüksek boyalar görüyoruz. Bu da daha sonra yüzeye boya sürüldüğünü bize hissettiriyor.
Evet. Zonaro İstanbul'la ilgili çok resim yapmış. Diyebiliriz ki bu başyapıtı. Ne dersin?
Sanatın kültür, Ve işlevsel olarak tamam yani sanatın plastiğini iyi bilen sanat camiası için bu bir başyapıt. Gerçekten çok başarılı.
Neden böyle söylemeye ihtiyaç hissettin?
Çünkü hocam bir saray ressamı bu ve padişah için yaptığı saraya özel, onların siparişi üzerine yaptığı başyapıtları var Zonaro'nun.
Ha, o anlamda, evet.
Evet, yani sipariş yaptığı resimler var ki o resimlerin her biri kendi içinde infial yaratmıştır.
Tabii ki de. Ondan eminim.
Şimdi o hikayeler bu programa sığmaz.
Peki, evet.
Onlar da var ama evet kesinlikle Göksu Sefası sadece Zonaro'nun değil, bence dünyadaki belli başlı başyapıtlardan bir tanesi diye ben iddia ediyorum, iyi bir resim.
Kadir'cim bir yandan da çok rahat tuşesi var. Dikkat edersen neredeyse fırça uçuyor. Yani böyle oturup ince ince yapmamış sanki.
Evet.
Ne dersin?
Yapmamış. Sanki hocam yani bunu tahmin ediyorum ben. Bence peyzajı yerinde ama figürü atölyede çalıştı diye düşünüyorum ben.
Evet, ben de öyle tahmin ediyorum.
Evet, öyle tahmin ediyorum.
Peki var mı bu konuda okuduğun bir yazı?
Bir nota rastlamadım. Sadece tek beni çürütecek olursa bir şey çürütür, resmin ölçülerinin büyük olması. Acaba bu kadar büyük bir ölçüyle, ki bence empresyonistlerden birçoğu daha büyük ölçülerle de doğaya çıktılar.
Evet.
Yani bu olası olabilir ama çok büyük ihtimalle arka peyzajı yerinde çalıştı. Modeli de eskiz aldı belki çünkü saray ahalisinden bir kadınla öyle uzun soluklu karşısına model koyup çalışmak falan son şey yani <laughs> olacak bir şey değil.
O dönem olacak bir şey değil diyor. Doğru söylüyorsun. Bir de kadın,
Yani eskiz almış onu oraya aktardı diye düşünüyorum ben.
evet, Zonaro'nun hayalden resim yapmadığını biliriz. O zaman kim bu kadın diyor insan, öyle değil mi?
Tabii ister istemez bu soruyu soruyor. Çünkü Zonaro aslında o yaptığı resimlerin çoğunun kaynağı karısına ait. Elisa bir fotoğraf sanatçısı ve çok önemli İstanbul fotoğrafları çekimleri yaptı.
Evet.
Padişah da bunları sahiplendi. Bunlar arşivlensin ve kalsın. O kaynaklardan yararlandı Zonaro çoğunu.
Yani fotoğrafa bakarak yaptı, öyle mi?
Evet, yani şey de öyledir. İşte Alman kralını karşılama tablosu da öyledir. İşte büyük ihtimalle Ertuğrul Alayı tablosu da öyledir.
Evet.
Hücum tablosunu belki şey yaptı İngiliz'e.
Oryantalistlerde çokça görürüz, fotoğraftan yararlanır, öyle değil mi?
Evet hocam. Fotoğraf kaynaklı işler ve şöyle fotoğraf da zaten o dönemlerde daha yeni yeni rövaçta. Öyle herkes ne mümkün fotoğraf çekilebilsin. Fotoğraf bir lüks.
Kadir'cim bir de bilirim ki sen Zonaro'nun oryantalist olmadığını söylersin her şeye rağmen, öyle mi?
Hocam şimdi resmin konusunun içerisinde doğu argümanları var diye bir eser oryantalist midir? Yani öyle mi bakmak lazım? Şimdi kendi içinde bulunduğu coğrafyayı resmet. Şimdi Zonaro öyle. Bak burada Ben de onun gibi, ya ben Zonaro bu yüzden bana yakın. Ben Zonaro'yu kendime bu yüzden yakın hissediyorum. Ben de kendi içinde bulunduğum coğrafyanın gerçeklikleriyle resimlerime yaklaşıyorum. O içtenlik ve samimiyetle.
O zaman bir dakika. İşte tam bu noktaya geldiğimizde artık senin resmini konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Ne dersin?
Doğru. Çünkü ben tam da buradan sonra Zonaro'yla kendimi bir bağla 100 yıl aradaki mesafeye rağmen bağlayabiliyorum.
İşte
Çünkü ikimiz de yaşadığımız coğrafya üzerinden beslenip oradan üretiyoruz.
İstanbul'a aşığısınız değil mi?
O da öyleydi.
Evet.
Yani İtalya'dayken İtalya ile ilgili, Fransa'daki Fransa ile ilgili, Türkiye Osmanlı döneminde de kendi coğrafyasıyla ilgili resimler yaptı. Şimdi içinde bulunduğu toplum, giyim kuşamları belli, örfler belli, adetler belli. Değil mi hocam?
Tabii.
Mecburen argümanlar da onlar. Elindeki materyal de o. Ve o bağın nişanesi olarak da Göksu Sefası'na atfen Göksu resmi yaptım. Size özel. Bu program benim için çok kıymetliydi. Program teklifini sizden aldıktan sonra böyle bir şeyi hem Zonaro'ya hem de programa olan saygımdan dolayı yapmam gerektiğini düşündüm.
Çok teşekkürler. Harika bir resim olmuş.
Teşekkür ediyorum hocam. Beğendiyseniz de mutlu bana.
Harikulade. Zaten bütün resimlerini beğeniyorum. Peki bu dönem neler yapıyorsun?
Sağ olun.
Birazcık da onları konuşalım isterim.
Hocam Bir Metropolün Anatomisi serisi devam ediyor. Yani ona ben numara verdim. İsim bulmakta özürlüyüm. Bir tane isim buldum, numara vererek gidiyorum.
Öyle mi?
Evet, öyle arşivliyorum ben onları. Devam
Böyle küçük insanlar da koyuyorsun. Onları neden koyuyorsun?
ediyorum. Şimdi hocam yaşam alanlarımızı kendi bireysel varlığımızdan daha ulu hale getirdik. Daha kutsiyet atfettik.
Evet, maalesef.
Çok büyük plazalar, gökdelenler, işte dikey mimari, ihanetler, ihanet ettik ya biz şehirlerimize, yaşam alanlarımıza falan vesaire. Söylemlerimiz var ya.
Ama yüzyıl galiba bunu gerektirdi, elimizde olmadan.
İnsan ne oldu hocam? İnsan kendi yaşam alanlarının yanında küçücük kaldı, minnacık kaldı. Belki bu bir protesto yani. Aslında gerçekte de öyle. Siz eğer kuş bakışı bir yere bakıyorsanız ki benim resimlerimin %80'i kuş bakışıdır.
Yukarıdan bakıyorsun.
Yukarıdan bakıştır. Baktığınızda zaten aldığınız görüntü de o. Yani ben şimdiki zamanın resmini yaparken işte bundan eski, geçmiş zamanı da belki gelecek zamanı da iç içe hepsini ana taşımak isteyip o anın içerisinde bizim unuttuğumuz bir takım hasletlerimizi de öne çıkararak, yani çirkini öteleyerek ama benim önemsediğim ve aslında samimiyet ve içtenlik diye ısrarla söylediğim o samimiyet ve içtenliği de bulduğum sokakları, şehir içerisindeki aksesuarları öne çıkarıyorum.
Bugün için çok teşekkür ederim öncelikle.
Hocam.
Zonaro'yu çok güzel anlattın, kendinden bahsettin, çok güzel. Umarım izleyiciler için de değerli bir program olmuştur. İnşallah bir başka programda bir başka ressamın başyapıtını konuşuruz. Ne dersin?
İnşallah hocam, büyük bir keyifle benim için. Ben şöyle Bu kadar kıymetli bir arşivin, o zincirin halkalarından bir tanesi olmak benim için onur verici.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum değer verip beni buraya dahil ettiğiniz için. Bu halkalardan biri yaptığınız için.
Biz teşekkür ederiz tekrar.
Sağ olun hocam. Sağ olun.
Sayın seyirciler, bugünkü programda Zonaro'nun Göksu Sefası resmini ressam Kadir Ablak'la konuştuk. Bir sonraki programda bakalım hangi ressamın başyapıtını kim ile konuşacağız. O güne değin hoşça kalın.